Tim T V stüdyolarından herkese merhaba.
İstanbul Ticaret Üniversitesi İletişim Fakültesi Medya ve İletişim Bölümü mezunuyum. Beyaz T V, A T V, Show T V, Star, Kanal D gibi, T V sekiz gibi birçok ulusal kanalda e, gezi ve ekonomi programlarında çalıştım. En başından beri ne istediğimi çok iyi biliyordum aslında. İnşallah ben de bu işi yaparım dediğim bir meslekti.
Ve şu anda o mesleği yapıyorsunuz. Bir de üstüne para kazanıyorsunuz. Yani çok güzel.
Bazen insanların söylemiş olduğu olumsuz şeyler sizin için olumlu olabiliyor. Seni oraya almazlar cümlesi aslında benim dönüm noktama oldu diyebilirim. Sen çalışmak istiyorsun ve bu alandan başka bir alan istemiyorsun. Bu çok önemli bir nokta. Yani iyi ki Fethiye sen vazgeçmemişsin ve kapı kapı gezip iş aramışsın. Bu mesleğin en zor tarafı bir yerden başlayabilmek, başladığınız yerde tutunabilmek, tutunduğunuz yerde de devam edebilmek.
İstanbul Ticaret Üniversitesi İletişim Fakültesi sizi sektöre hazırladı mı?
Geçmişten günümüze tabii ki çok fazla geliştirilmiş burası. Şu an burası inanılmaz değişmiş. Ben ilk geldiğimde tanıyamadım. İnanılmaz bir stüdyonun içerisindeyiz. Ben özellikle İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin İletişim Fakültesi'nin öğrencilerinin çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Size burada çalışma imkanı tanıyan bir üniversitenin stüdyosunda sizler görev alabilirsiniz. Siz burayı kullanıyorsunuz ve burada zaten yarın bir gün mezun olduğunuzda yapacağınız işleri öğrenmiş oluyorsunuz. Öğrenci olmanıza rağmen stüdyoyu kullanıyor olmanız, ekran önünde olup hocalarınızın deneyimlerinden, tecrübelerinden faydalanıyor olmanız sizin için muhteşem bir e, tecrübe diyebilirim.